Ben Birnur Uçarlı. Öncelikle herkesi sevgiyle selamlıyorum. İktisat Fakültesi Kamu Yönetimi mezunuyum. Yaklaşık 10 yıldır Nazilli İlçe Örgütü'nde partimin bana verdiği görevleri layıkıyla yerine getirdiğimi düşünüyorum. Parti okulu eğitmeniyim. 27. dönem milletvekili aday adayıydım. Kuvayi Milliye ruhuyla partimizin kültürünü almış, tozunu yutmuş, tabandan gelen bir yoldaşınız olarak ülkemizin içinde bulunduğu şartlarda kurtuluşa giden yolda yeni görevler almaya hazırım. Eğitimden ekonomiye, içimize sindiremediğimiz kararların alındığı bu dönemde çocuklarımız ve kadınlarımızın daha rahat, rahat bir hayat sürmesi için önceliğimiz partimizi iktidara taşımak olacaktır. 15 Mayıs sabahı mutlu bir güne uyanmak dileğiyle teşekkür ederim.